Katalan ressam Salvador Dali hiç şüphesiz ki 20. yüzyılın en önemli sanatçılarından ve de sürrealizmin yani gerçeküstücülük akımının önde gelen temsilcisi oldu. Aykırı kişiliği ve renkli hayatında Dali sadece dahi olduğu resim sanatında değil, yaptığı heykellerle de adından söz ettirdi. Sanatçı tiyatro dekorları ve kostümleri yaparak, kitap illüstrasyonları üreterek yetenek ve uğraşı yelpazesini daima geniş tuttu. Adını sürrealizmle adeta özdeşleştiren Salvador Dali, psikanalist Freud'un sıkı takipçisi oldu ve bilinçaltının dışa vurumuyla ilgilendi. Başlıca esin kaynağı olan düşleri, korkuları ve hayalleri eserlerine konu etti. Zamanı olan 20. yüzyıla kadarki süreçte sanatın geldiği anlayışı alışılmışın dışında ele alan yapıtlarıyla herkesi şaşkına çeviren Salvador Dali, bugün dahi hayatı ve resimlerinin hikayesiyle büyük merak uyandırmaya devam ediyor.
Bence bu resim zamanın gerçekten şahidi. Yani bize zamanla ilgili çok enteresan, yani o dönemle ilgili insanlık tarihinin o kısmıyla ilgili müthiş bir belgesel sunuyor bize Dali kendi üslubuyla.